Benim Adım Kırmızı esasında bir polisiye, bir cinayet romanıdır. Bu sınırlarda da kalan bir roman değildir. Burada bir doğu ve batı bakış açısı vardır ve bu doğu batı bakış açısında, yani bu farkta cinayetin yeri ne diye bir soru sorarsak buna şöyle bir cevap veririz. Biliyorsunuz ki Benim Adım Kırmızı İstanbul'da sanırım 16. yüzyılda nakkaşların, İstanbul'daki nakkaşların arasında yaşanan bir cinayet soruşturmasının hikayesidir aslında. Ama öte taraftan burada ORHAN PAMUK bu hikayeyi, yani her romanında yaptığı işte Doğu-Batı sentezi ya da Doğu-Batı çatışması, kimlik problemi gibi konuları bu sefer estetik üzerinden ele alıyor. Burada estetik üzerinden ele alması da ORHAN PAMUK'un biliyorsunuz yani bir ressam tarafı da var. Burada resim sanatı üzerinden ele alıyor. Şimdi bu Doğu ve Batı resim sanatında ciddi farklar var. Bir kere bir bakış farkı var. Özellikle İslam minyatür sanatına baktığınızda burada Batı sanatına nazaran hiçbir şekilde bir perspektifin olmadığını görürsünüz. Ne derinlik vardır, ne perspektif vardır, ne de tam olarak bir bakış açısının, yani bireysel bakış açısının olduğu ya da sanatsal bakış açısının olduğu bir merkez vardır. Yani bu bir eksiklik değildir, bu bilerek yapılmış bir şeydir. ORHAN PAMUK resim sanatı üzerinden yapıyor bu farklılığı. Şimdi Doğu ve Batı resim sanatı arasında ciddi farklar var. Bunlar ilk olarak mesela bir perspektif farkıdır. Yani Batı resim sanatında bir perspektif vardır. Doğu, özellikle İslam minyatür sanatında ise perspektif yoktur. Bu bilerek yapılmış bir şeydir. Bu eksiklik değildir. Çünkü Batı resim sanatında önemli olan kişinin, sanatçının ya da bireyin bakış açısı olduğu için sanatçının bakış açısından hikaye bir perspektif derinliğinde verilir. Fakat İslam minyatür sanatında ise sanatçının bakış açısının, bireyin bakış açısının hiçbir ehemmiyeti yoktur. Önemli olan Allah'ın bakış açısıdır. Burada da perspektif yoktur hiçbir şekilde. Burada sanatçının bakış açısı bir şekilde bir kibir olarak ele alınır İslam minyatür sanatında. Yine bu üslup üzerinden de bir farklılık var. Mesela Batı resim sanatında kişi kendi üslubunu geliştirmek üzere sanatını ortaya koyar. Fakat İslam minyatür sanatında geleneğinde ise önemli olan gelenektir üslupta. Yani kişi kendi üslubunu ön plana çıkarmamalıdır. Ustasından ya da ustası da kendi ustasından, yani bu geleneğin geldiği noktayı ne kadar iyi resimde yansıtırsa o kadar iyi ustadır. Yani burada kendi özgünlüğünden, kendi yaratıcısından yaptığı ufak değişimler İslam minyatür sanatında nakkaşın aslında acemiliğini gösterir. Yine burada iki fark oluyor Batı ve Doğu resim sanatı arasında. Doğu'da daha çok özgürlük ve birey ön plandayken İslam minyatür sanatında ise tevazu ve gelenekselcilik ön planda oluyor. Yani bir tarafta mesela Batı resim sanatında imza varken Doğu İslam minyatür sanatında ise imza yoktur. Yani ben yoktur. Bir tarafta ben varken diğer tarafta ben yoktur. Yine bu iki sanat arasındaki önemli farklardan biri mesela portre üzerinden de çok belirgin olur.
Mesela İslam minyatür sanatında bir portre geleneği yoktur. Yani portre üslubu yoktur. Yani bunu yine yani kişiyi, biricik olan kişiyi işte sanatın, anlatının ortasına koyma meselesi. Portre aslında bir kişiyi, belirgin ya da işte bir kişiyi bir sanatın ortasına bir merkeze koyuyorsunuzdur. Bu aslında ona bu dünyada bir merkez ilan etmektir. İslam minyatür sanatında ise bu kabul edilebilecek bir şey değildir. Yani bir kişi kim olursa olsun mesela, yani bu bir sultan da olabilir, yani bir çok önemli bir kimse de olabilir. Hiçbir şekilde merkezde değildir. Yani bundan kaçınmışlardır. Mesela bu Fatih Sultan Mehmet Sinan Paşa'ydı sanırım. Onu Milano'ya resim sanatını, Batı resim sanatını öğrenmesi için gönderdiğinde geri dönmüştü ve Sinan Paşa'nın Fatih Sultan Mehmet'i tam portre tarzında çizdiği bir resmi vardır. Bu resim yani İslam sanatında ya hep bir tartışma da yaratmıştır. Hani bir nakkaşın bir batılı ressamlar gibi sultanı bir portre altına portre olarak çizmesi, sanatın merkezine koyması mesela hep bir tartışma yaratmıştır. Ya bu romanda ne yapmaya çalışıyor yani ORHAN PAMUK, yani bu minyatür sanatının ya da işte resim sanatının Batı ve Doğu resim sanatının arasındaki bu farklılık yani cinayetle ne alakası var diye sorduğumuzda aslında çok yaratıcı bir şey yapıyor. Ya estetik üzerinden bu tartışmayı yapıyor bu sefer. Yani bu estetik fark üzerinden bu tartışmayı yapıyor. Benim Adım Kırmızı'da önemli, yani asıl gerilim nedir? Sultan nakkaşlardan birine sultan bir portre resmi çizdirmesine dair bir sipariş vardır ve bu bir tartışma, bir gerginlik yaratır. Romanın asıl gerginliği buradadır. Cinayet de bu sebeptir. Yani buna bağlı bir sebepten çıkmıştır. Burada ORHAN PAMUK şunu diyor. Yani aynı coğrafyada işte hem batılı olup hem doğulu olmak ya da hem modern olmaya çalışıp hem de gelenekselciliği devam ettirmek her şekilde bir gerginlik, yani bir kavga çıkarır bu toplumun içinde ve bu kavgadan da bir husumet çıkar. Ve bir arada olamamanın getirdiği bir kan ortaya çıkar diyor ORHAN PAMUK. Yani yine diğer romanlarında olduğu gibi bu krizi ele alıyor. Yani bu gerçek, asıl gerçeği ele alıyor. Romandaki resim sanatının bu doğu batı arasındaki farkın cinayetle ilişkisi de bu yüzdendir. En nihayetinde şunu diyebiliriz. Bu aslında bir iktidar savaşıdır. İktidar savaşından çıkmış, dökülmüş bir kandır diyebiliriz.